Herkese merhaba. Şimdi e, TUS'tan sonra bıraktığımız hedeflerimizden bir tanesini daha gerçekleştirmeye gidiyoruz. Ve dövme yaptırmaya gidiyoruz. Evet, ben çok heyecanlıyım. Ama şu an o trafikte olduğu için birazcık gergin. Ee, şimdi ne yaptıracağımızı, e, gideceğimiz dövmecinin hikayesini, bizim yapacağımız dövmenin e, hikayesini falan her şeyi anlatacağım. Ama e, öncelikle yetişmemiz lazım. Azıcık geç kaldık. Evet, şu anda geldik. Ama yeşil olur. Ha, bu taraf mı?
Nerede? Ha, yanda. Tamam. Tamamdır. Teşekkür.
E, şu anda geldik. E, burada da bir e, kedi olduğu için önce kendi köpeklerimizi bağlıyoruz. Lilo ve Stitch'i bağlıyor şu anda Akın. Uy, aferin. Devam ediyoruz ve şu anda tasarımlarımıza bakıyoruz. Ah, kedicik. Merhaba. Ne? Gel.
Biraz yanabilir.
Hı hı.
Bilirsiniz. Geniş tarafta ayna var.
Yok, çok güzel.
Yok, güzel.
Bir bakın yine de içinize.
Evet, yorumlarını alalım. Acıyor mu?
Yok ya. Ya biraz yanabilir şu an orada.
Şimdi yandı.
Evet.
Çok acıyor.
Acıyor.
Aşırı acıyor.
Gidiyorum.
Siz ya.